Merhaba, bugün Defya Ailesi mutfağında sizlerle harika bir patlıcan dolması yapacağız ve bunu kinoa ile yapacağız. Bu tarif benim için çok önemli bir tarif. Çünkü bu tarif benim babaannemin her yaz ona gittiğimde ah bu kızı etsiz ben ne yapacağım şimdi deyip mutfağa girip benim için yaptığı tariftir. Sadece ben burada onun tarifinde kullandığı bulgur yerine kinoa kullanarak yapacağım. O zaman şimdi malzemelerimizi görelim. Tarifime tabii ki dolmalarımı oyarak başlamam gerekiyor. Ve burada işte bu tarifi bizim için yapması çok keyifli kılacak set gördüğünüz üzere budur. Ben bu sete bayılıyorum. Hem görüntü olarak çok güzel hem şimdi işleri ne kadar kolaylaştırdığını göreceksiniz. Şimdi ben burada tencereme rahatça sığabilmesi için aşağı yukarı buradan boylarını ölçerek şöyle bir yerden kesiyorum. Buralarını da kullanacağım, hiç merak etmeyin. Evet, buraya sığabilecek boya bakıyorum ve ondan sonra oymaya başlıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi çevirerek kolaylıkla en dibe dayandığında zaten hissediyor olacağım ve ondan sonra çekip çıkaracağım. Kendimi doktor gibi hissetmeme <laughs> neden olan niyeyse ekipman budur. Gördüğünüz gibi şöyle çıkarırsam, hatta bu ortasını da yine bir sürü şey için kullanabilirsiniz. Evet, bunları da, bu oyduğum patlıcanları da burada bir tuzlu su hazırladım kendime. Tuzlu suyun içine birazcık su almak şeyiyle atıyorum ve burada bir yarım saat bekleyecek bunlar ki patlıcan o acılığını tamamen bıraksın. Şimdi bu işlemi bütün patlıcanlarım için yapmaya devam edeceğim. Bu setteki boy farkları sayesinde patlıcanımın boyuna göre uygun başlıkla devam edeceğim. İç harcımı hazırlamak için kinoalarımı yıkadım ve süzdüm. Kinoamı alıyorum. Üzerine bolca yeşilliği incecik kıyıp koymak istiyorum ve bunun için Lurch'ün bu müsli maker'ını müsli yapmak için değil de ben otlarımı doğramak için kullandım ve inanılmaz iyi sonuç verdi. Otlarımı hiç okside etmeden enfes bir şekilde istediğim kıvama getirdi. Hepsini içerisine koyup sadece çevireceğim. Evet, şimdi doğruyorum.
Bunları da ekliyorum. Aynı işlemi taze soğanlarım için de yapacağım. Mükemmel. Evet, şimdi devam ediyorum. Salçamı koydum. Pul biber, karabiber, tuz, zeytinyağı. Son olarak da domatesimi aynı işlemden geçireceğim. Evet, blenderdan geçirdiğim domatesimi de ekliyorum. Vallahi şu haliyle oturup yememek için zor tutuyorum kendimi. Hepsini karıştırıyorum. Şimdi iç harcımı iyice karıştıktan sonra dolmalarımın içlerine koymak kaldı. Evet, çok basit bir sos hazırlayacağım. Çünkü zaten içeriğim yeterince zengin bir halde. Sosum için sadece salçamı, nar ekşisini, bunlar hep babaanne numaraları tabii, tuzumu ve suyumu veya varsa sebze suyumu blenderıma alıyorum. Blendtec'imin çorba yapma ayarını kullanarak salçamın pişmesini de sağlayacak bir kıvamda bunları çevireceğim.
Sosum, iç harcım ve patlıcanlarım oyulmuş bir şekilde hazır. Şimdi artık bunları doldurup pişirmek kaldı. Tenceremin dibine sosumdan biraz dökerek başlıyorum. Şimdi patlıcanlarımı doldurmaya başlayacağım. Çok sıkıştırmayın. Çünkü kinoalarım pişmiş durumda değil ve piştiğinde genişleyecektir. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak rahat bir şekilde dolduruyorum. Evet, bunlara bir de bir kapak yapmamız gerekiyor. Ben zaten bu içinden çıkarmış olduğumuz patlıcanlardan şöyle kapatmayı tercih ediyorum. Evet, dolmalarım dizildi. Dolmalarıma kapak olarak da o içinden çıkarttıklarımı koydum. Artanları da aralara sıkıştırdım. Hem her şeyi bir arada tutuyorlar hem de hiçbir şeyi ziyan etmemiş oluyoruz böylece. Şimdi kalan sosumu da üstlerine ve etraflarına gezdiriyorum. Neredeyse görüyorsunuz tepeye kadar doldular. Biz Egelilere zeytinyağı hiçbir zaman yetmez. Biraz daha zeytinyağı gezdiriyorum. Ve şimdi bunu bir yarım saat 40 dakika kadar pişmeye bırakacağım. Evet, artık dolmalarımı servis edebilirim. Sanırım iki tanesiyle başlayacağım. Üzerine de suyundan döküyorum. Biraz da maydanoz serpip.
Evet, bugün babaannemin dolmasını Lurch'un doğrayıcıları ve oyucuları sayesinde çok hızlı ve pratik bir şekilde yapmış oldum. Afiyet olsun.